Evet, derse hoş geldiniz. Yeni hücrenin geri kalan kısmı, yeni konumuz sentrozom ve onunla devam edeceğiz. Arkadaşlar, sentrozom bildiğimiz gibi bir organel değil aslında. Niye? Zar yok çünkü. Değil mi? Öyle konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Sentrozom iki sentriyolden oluşan zarsız bir hücresel yapıdır arkadaşlar. Sentriyollerin her biri dokuz setten, her üç sette üç tane mikrotübülden meydana geliyor. Bakın şu aşağıdaki şekle de bakalım. Şunların her biri sentriyol. Biri turuncu, biri sarıyla gösterilmiş olan, bunlara sentriyol adını veriyoruz. Bakın her biri de arkadaşlar şu görmüş olduğumuz dokuz tane set var. Her set de üç tane mikrotübülden oluşuyor. Bakın şöyle göstereyim ben size. Yani çok önemli, sizin karşınıza bununla ilgili soru gelebileceğini çok düşünmüyorum ama bakın bu mikrotübül, bu bir mikrotübül, bu bir mikrotübül. Böylece bu üç tanesi bir araya geliyor ve bir set oluşturuyor arkadaşlar. Bunun gibi kaç tane setimiz var? bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane oldu. Anlaştık. Bu şekilde bakmamız gerekiyor. Sentrozom hücre bölünmesi öncesinde eşlenerek bölünme sürecinde oluşturacak olan iğ ipliklerini koordine eder. Hangi evrede hatırlayın, bu mitozun interfaz evresi vardır. İnterfaz evresinin S fazında arkadaşlar kendini eşliyor. Ha bu bazen G ikiye kayabiliyor vesaire gibi ama netice itibariyle S evresinde eşlenmesi gerçekleşiyor. Ayrıca sentrozom sil ve kamçı oluşumuna da arkadaşlar katılıyor. Ama asli görevi nedir buradaki? İğ ipliklerin oluşumunu koordine etmek. Sentriyoller gelişmiş bitkilerde, işte burası dikkat etmeniz gereken bir yer, mantarlarda ve bazı alglerde bulunmaz. Bu canlılarda iğ ipliklerini koordine eden sentriyol içermeyen mikrotübül organize edici merkezler bulunur. Yani bunlar mitoz, mayoz geçirirken bunlarda iğ iplikleri oluşmuyor anlamına gelmemesi gerekir. Oluşuyor. Ancak bunların oluşumunda, iğ ipliklerin oluşumunda sentrozom yani sentriyoller görev almıyor anlamına gelir. Hayvanlarda ise olgun al yuvar hücreleri, çizgili kas hücreleri, sinir ve yumurta hücrelerinin sentriyolleri yani sentrozomları bulunmamaktadır arkadaşlar.
Döllenmiş yumurtada sentriyoller olmadığı için spermin yumurtayı döllemesi sonucu oluşan zigotta sentriyolleri spermden alıyor. Dolayısıyla da arkadaşlar döllenmiş yumurta ancak mitoz bölünmelere başlıyor ve dolayısıyla yeni bir birey meydana gelebiliyor. Bir sorumuz var. İnsanda bulunan aşağıdaki hücrelerden hangisinin yapısında sentrozom vardır şeklinde. Mesela sinirde olmasını arkadaşlar beklemiyoruz, öyle değil mi? Olmadığını söyledik. Yumurtada yok, olgun al yuvarda yok, çizgili kas hücrelerinde yok. Ve bunların biliyorsunuz bölünme yetenekleri de yok. Ha, bazı sinir hücreleri bölünebiliyor ancak arkadaşlar bu bunlarda sentrozom vardır. Dolayısıyla sentrozomları gitmemiştir. Özelleşme sürecine anlamına gelmemesi gerekiyor. Hatta yapılan bazı deneyler var. Sentrozom olmadığı halde de iğ ipliklerinin oluştuğu, dolayısıyla hücrenin bölündüğü de saptanmıştır. Ancak karaciğer hücrelerinde sentrozom tabii ki arkadaşlar vardır. Ve geldik bir diğerine, hücre iskeleti elemanları. Bakın bu da organel değil. Bunu da organeller grubuna almayacağız. Bunlar hücre iskeletini oluşturuyor. Arkadaşlar bir kere önce şunu söyleyeyim. Hücrelerimiz, şunu hücre olarak düşünün şu anda ellerimi, ellerimin parmaklarım hücre zarı olsun. Böyle içindeki sıvı tamamen gitti mi böyle birbirine yapışıyor. Böyle bir şey değil. Bunun içinde bir iskelet var. Nasıl ki bizim vücudumuzun içinde bir iskelet varsa, hücrenin içinde de hücreyi stabil tutan ne var? Tabii ki iskelet arkadaşlar var. İşte o iskeleti oluşturan elemanlardan bahsedeceğim şimdi. Ve bunların tamamı proteinlerden oluşuyor. Bunlar üçe ayrılırlar. Mikrofilamentler, mikrotübüller ve ara filamentler olmak üzere. Önce mikrofilamentler. Ne iş yapıyor bunlar? Arkadaşlar aktin proteinlerinden oluşuyor. En ince hücre iskeleti elemanıdır. Fark, dikkat edin. Hayvan hücrelerinde sitokinez sırasında hücrenin boğumlanması da görev alır. Hani hayvan hücreleri şöyleydi, bölünecekleri zaman şöyle boğumlanıp da iki tane hücre oluyordu ya. İşte arkadaşlar bu boğumlanma dediğimiz olayda rol oynuyor. Kas hücrelerinin kasılıp gevşemesi de rol oynuyor. Sistemlere geldiğimizde göreceksiniz. Bu aktin ve miyozin proteinleri var. Dolayısıyla onların yapısını oluşturuyor. Amip ve akyuvar hücrelerinde yalancı ayak oluşturarak hücrenin hareketinde ve fagositozda besin alımında rol oynuyor.
İnce bağırsak hücrelerinde mikrovilus oluşumunu sağlayarak besinin emilim yüzeyini arttırıyor. Hani şöyle insanın bağırsaklarının iç yüzeyinde şöyle parmaksı çıkıntılar var arkadaşlar. İşte bu parmaksı çıkıntıları kim oluşturuyor? Mikrofilamentler ve tabii ki hücreye şekil veriyor. Arkadaşlar bunlar istenildiği takdirde hücre içerisinde oluşup görevi bittikten sonra da rahatlıkla ayrışabilen molekül grubu. Mikrotübüller, bu da iki numara arkadaşlar. İkinci bizim hücre iskeleti elemanı. Tübülin proteinlerinden oluşmakta. En kalın hücre iskeleti elemanıdır. Sil ve kamçı oluşumuna katılarak hücrenin hareketini arkadaşlar sağlıyor. Bakın mikrofilamentin sil ve kamçının yapısına katılma gibi bir fonksiyonu yok ama bunun var. İğ ipliği oluşumuna katılarak kromozomların hücre içi hareketinde rol oynar. Hücre içindeki pek çok organel ve yapının hücre içinde yer değiştirmesinde arkadaşlar görev alır. Bunlar ne yapıyor biliyor musun? Hücre içinde adeta bir ray sistemi oluşturuyor ve organellerin onların üzerinden kayarak yer değiştirmesi mümkün hale geliyor ve tabii ki hücreye şekil ve desteklik sağlıyor. Yine bunlar da mikrofilamentlerde olduğu gibi ihtiyaç halinde oluşabilen ve görevi bittikten sonra da ayrışıp yıkılabilen molekül grubu arkadaşlar. Ara filamentlere bakalım. Ara filamentler ise farklı çeşitte fibröz proteinlerden oluşuyor. Mesela keratin bunlardan sadece biridir. Keratin biliyorsun bizim saçlarımızda arkadaşlar değil mi? Tırnak malzemesi, tırnakların yapısına katılıyor gibi. Mikrotübüllerden ince, mikrofilamentlerden daha kalındırlar bunlar. Onun için ara. Yani mikrofilamentin bir tık kalını, mikrotübülün de incesi anlamında. Hücre içinde bulunduğu gibi hücre dışı sıvısında da bulunur. Bulunduğu yapıya desteklik arkadaşlar verir. Az sonra bir şekil göstereceğim. Bu şeklin üzerinde de bunlardan söz etmiş olacağız. Hücre içi yapıların ve hücrelerin olması gereken yerde sabit durması da arkadaşlar rol oynar. Hani klasik bir hücre şeklimiz var ya arkadaşlar. Biz bu şekli çizerken şu işaretlemeden çıkayım. Evet şöyle. Biz genelde çekirdeği nerede çizeriz burada? Hücrenin ortasında çizeriz. Ancak arkadaşlar unutmayın ki bakın bir renk değiştireyim ben bunu. Çekirdeği ortada sabit tutan şöyle şu şekilde hücre zarıyla buradan buraya, buradan buraya adeta atılmış kafesler oluşturuyor. Böylece çekirdeğin burada sabit kalmasında rol oynuyor. Anlatabildim mi? Sabitleyici. Arkadaşlar yine hücreye şekil ve tabii ki desteklik sağlıyor diyeceğiz değil mi? Fonksiyonları arasında.
Evet dostlar, hücre iskeleti elemanları. Şimdi şekline bakalım beraber. Aşağıdaki şekilde hücre iskeleti elemanları gösterilmiştir bakın. Mesela gördüğünüz gibi burası hücrenin içi. Buraya dikkat edin. Şu gördüğümüz ara filament bakın. Şu endoplazmik retikulum arkadaşlar. Şu gördüğümüz bakın şuradan bahsediyorum. Ben de şöyle tekrar kırmızıya geçeyim, rahat bir şekilde görünür duruma getireyim. Bakın şu endoplazmik retikulum. İşte şu her bir nokta ribozomu ifade ediyor. Bakın bunlar mikrotübüller. Dedim ya böyle ray sistemi oluştururlar. Hücrenin hareketinde rol oynarlar. Bu mitokondri zaten gördüğünüz gibi. Şu yeşille gösterilen açık yeşil arkadaşlar. Bunlar da mikrofilament oluyor. Yani hücre içini gördünüz mü? Bir ağ var adeta. Böylece hücre stabil vaziyette ona şekil ve desteklik veren elemanlar arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Ve bakın arkadaşlar mikrotübül ve mikrofilamentler hücre hareket ederken ya da şekil değiştirirken sürekli yıkılıp yeniden üretilirler. Mikrotübül, mikrofilamentler. Ancak ara filamentler yıkılmadan varlıklarını genelde devam ettirirler. Mikrotübül, mikrofilament ve ara filament yapılı hücre iskeleti elemanları prokaryot hücrelerde bulunmaz. Ha, bakın önemli bir fark bu. Yani mikrotübül, mikrofilament, ara filamentler prokaryotlarda bulunmuyor. Prokaryot hücrelerde bunların yerine farklı proteinlerden oluşan başka bir iskelet eleman grubu vardır. Yani bunlarda iskelet yok değil, bunlarda da iskelet var ama bu iskeleti oluşturan yapılar tamamen farklı. Şöyle hayal edin, bir ev yapıyorsunuz, bunu betondan da yapabilirsiniz, taştan da yapabilirsiniz. Tabii ki tahtadan yani ağaçtan da yapabilirsiniz. Dolayısıyla burada evin yapıldığı malzeme farklı. Aslında hücre iskeleti elemanları onlarda yoktur anlamına gelmemesi gerekiyor arkadaşlar. Yukarıda bir soru vardı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ha, şöyle bir soru. Hücre iskeletini oluşturan elemanlar olayların hangilerinde rol oynar yani görev alır? Bölünme sırasında boğumlanma ile iki yeni hücrenin oluşturulması. Bunda rol oynuyordu. Hangisi rol oynuyordu? Mikrofilamentler, hatırladık mı? Kas hücrelerinde kasılma ve gevşemesinin sağlanması yine mikrofilamentler rol oynuyor. Hücreye şekil verme ve destekliğin sağlanması. Üçünün de bunda rolü vardı, hatırlayacaksınız. Buna göre cevabımız da ne oldu? E seçeneğidir arkadaşlar diyeceğiz. Evet, burada bitki ve hayvan hücresinin karşılaştırması ile ilgili bir bilgi var. Ama önce şu çekirdek dediğimiz yapıyı arkadaşlar bir vermek istiyorum size. Son olarak da çekirdek hücre organellerinden çift zarlı bir organel ama yönetici bir organel. Çekirdek.
Peki nedir arkadaşlar? Ökaryot hücrelerin yönetim ve kalıtım merkezi olan çekirdek çift zarlı bir organeldir arkadaşlar. Bakın bu da çift zarlı. Hatta hatırlayın, dış zarı üzerinde ne bulunabiliyordu? Ribozomlar entegre edilmiş, yani adeta bağlı olarak bulunabiliyordu. Arkadaşlar dört ana kısımdan oluşuyor çekirdek. Nedir bunlar? bir. Çekirdek zarı. iki. Çekirdeğin içini dolduran sıvı. Çekirdek sıvısı. Kromatin iplik. Bunlar arkadaşlar nedir aslında? Kromozomu oluşturabilecek olan D N A ve proteinlerden oluşan kompleks ve çekirdekçik olmak üzere. Çekirdek zarı. Çift katlı zarı üzerindeki porlar makromoleküllerin geçişini sağlayabilecek genişlikte olup seçici ve geçirgendir. Yani şu gördüğümüz her bir delik arkadaşlar. Bakın bunlara por, çekirdek poru diyeceğiz. Bakın bu bir başka por. Bu bir başka por. Çekirdeğin ama burada arkadaşlar hücre zarından farklı olarak büyük moleküllerin geçmesine izin verebiliyor. Mesela çekirdeğin içinde oluşan m R N A dışarı çıkabiliyor. Ribozom az sonra bahsedeceğiz. Çekirdekçikte üretiliyor zaten. Üretilen alt birimler bu porlardan geçerek sitoplazmaya çıkabiliyor. Yani büyük maddelerin geçmesine izin verebiliyor. Çekirdek sıvısı bir diğeri. Sitosolden daha yoğun, kıvamlı sıvı olup çekirdek içinde gerçekleşebilecek tepkimeleri katalizleyen enzimler içeriyor. Mesela D N A'nın eşlenmesi için gerekli olan işte D N A polimeraz enzimi ya da helikaz enzimi, bu tür enzimleri içeriyor ama sitoplazmaya göre biraz daha kıvamlı. Yani ne demek arkadaşlar? Daha az akışkan özelliğe sahip. Bir diğeri çekirdekçik, R R N A üretiminden sorumlu genlerin yoğun olarak bulunduğu bölgedir. Bu bölgede üretilen R N A proteinlerle birleşerek ribozomun büyük ve küçük alt birimini oluşturuyor. Yani çekirdekçiğin fonksiyonu ribozom üretimini, ribozomun birimlerini üretme arkadaşlar fonksiyonudur. Bir diğeri kromatin iplik tabii ki. Kromatin iplik karakterlerimizi kontrol eden genlerin içinde D N A ve D N A moleküllerinin paketlenmesini sağlayan histon proteinlerinden oluşuyor arkadaşlar. Yani bu histon proteinleri, bunu şöyle algılayın lütfen. Şu elimi lütfen bir protein olarak düşünün. Elimde de bir ip var. Bunu D N A olarak hayal edin. Bunun üstüne sarılıyor, paketleniyor. Böylece bilgi kaybının önüne geçiliyor. İşte bu protein artı bu D N A kompleksine ne ad veriyoruz arkadaşlar? Biz kromatin iplik adını veriyoruz. Daha sonra hücre bölünme sırasında bunlar görünür şekilde gözle görülebilir kromozomlara şekilleniyor, ortaya çıkıyor.
Evet dostlar, birkaç bilgimiz var, onlara da bakalım. Bir hücrede çok sayıda çekirdek bulunabilir. Hmm. Yani böyle hep bir hücrede bir çekirdek varmış gibi algılıyoruz. Bu yanlış. Çok çekirdekli olabilir. Örneğin mantar hücresi çok çekirdeklidir. Bir çekirdekte birden fazla çekirdekçik bulunabilir. Hatta şöyle diyeyim ben, hücrenin ribozom ihtiyacı çok fazlaysa çekirdekçik fazla, protein miktarı çok fazlaysa dolayısıyla da ribozom ve çekirdekçik arkadaşlar sayısı fazla olması beklenebilir. Yani her hücrede bir çekirdek ve bir çekirdekçik bulunacak diye bir kaide yok. Çok sayıda olabilir. Peki çekirdeğin ne gibi görevleri var? Bakalım bir. Canlıya ait kalıtsal bilgileri depolar. Yani bize ait, bizim vücudumuzda bulunan bütün karakterlerimizin şifreler halinde saklandığı yer D N A. D N A proteinlere sarılıyor. Kromatin iplik. Kromatin iplikler de neyin içinde bulunuyor? Çekirdeğin içerisinde. Hücre bölünmesinde rol oynar. Protein sentezini kontrol eder. Çünkü hatırlayacaksın, protein sentezi D N A'dan gelen şifreyle yapılıyordu. R N A sentezinde görev alır. Hücredeki hayatsal faaliyetleri yönetir ve denetler arkadaşlar. Şimdi bir sorumuz var. O soruyu da arkadaşlar görelim. Ondan sonra bu dersimizi de sonlandırmış olalım. Üniversite sınav sorusu iki bin yirmi iki. Yani yeni sorulmuş. Tipik bir bitki ve hayvan hücresi karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi ortak değildir denmiş. Bir bitki hücresiyle bir hayvan hücresini kıyaslıyorum. Bunları karşılaştırıyorum. Neleri ortak değildir denmiş arkadaşlar. Enerji kullanarak hücre içinde molekül alma, hücre içine molekül alma. Yani bütün hücrelerde bu işlem olur zaten. As bir sonraki dersimizde bahsedeceğiz. Buna aktif taşıma diyeceğiz mesela. Aktif taşıma bildiğimiz bütün hücrelerin ortak özelliği. Bu ortaktır arkadaşlar. Oksijen kullanarak enerji üretimini gerçekleştiren organele sahip olma. Kimden bahsediyor? Mitokondri. İkisinde de var zaten. Hücre, hücrede üretilen bazı maddeleri hücre dışına salgılama. Golgi'den bahsediyor değil mi salgı? Evet. Üzerinde ribozom bulunan endoplazmik retikuluma sahip olma. Yani granüllü endoplazmik retikuluma. E, ikisinde de var bu. Atık ürünleri merkezi kofulda depolama. Hatırlayın, kofulu anlatırken çok önemli bir şey söyledim. Merkezi koful ifadesini duydunuz mu aklınıza bitki gelmeli. Hayvan hücrelerinde merkezi koful bulunmaz. Buna göre cevabımız da ne olur? E seçeneği olur. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.